Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sivaslı Kangal ve bugün sizlerle birlikte Minecraft mod tanıtımı arkadaşlar. Bugün sizlere özel Minecraft gereksiz modlar derledim arkadaşlar. Kışkak 4 tane modumuz var. Birbirlerinden gereksiz ama gene de kullanmak isterseniz diye bu modları derledim. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Daha fazla mod tanıtım gelmesi için videoyu beğenmeniz yeterli. O zaman isterseniz daha fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Şimdi gelelim arkadaşlar birinci modumuza. Birinci mod aslında kozmetik bakımından güzel bir mod. Şöyle göstereyim. <laughs> Bir tane oyuna, bir tane değil aslında oyuna birçok tuhaf görünüm ekliyor. Burada işte ne lan bu? Ne lan bu? Gözlük tarzı bir şey herhalde. Bir taç ekli, kravat eklemiş. Sonra bir tane şöyle gözden eklemiş. Bunlardan eklemiş. Şöyle bir taç takalım <laughs> öyle. Çok tatlı nanaş oldu. Bu var. Aa, bu şey kolyelik olarak düşünmüşler bunu. Güzel, mantıklı. Bir şey böyle bilgi adam gözlü ve bir tane de şöyle kalp. <laughs> Güzel yani, tatlı. Tatlı aslında dediğim gibi çok da gereksiz mod değil bence. Gerçekten eğlenceli bir moda benziyor bu. Ben eğlenceli şeyler istiyorum işte, böyle ne bileyim kozmetik ürünler olsun. Arkadaşlarıma birlikte moda tasarım falan yapmak istiyorum diyorsanız. Eğlenceli güzel bir mod. O zaman isterseniz bir sonraki modumuza geçelim. Evet, gelelim bir sonraki modumuza arkadaşlar. Bir sonraki modumuza arkadaşlar aslında fast food zinciri, yani McDonald's'ın bir modu. Bu arada bunun içinde köy meydanına gelmiş. Çünkü köylüler sever ya hamburgeri. Şöyle göstereyim arkadaşlar. E'ye bastığımda Better McDonald's modunu şey yapıyor. Burada bir tuz bloğu, tuz, domates, işte domates, domatesin tohumu, lahana, lahananın tohumu, şey, cheese de yani cheddar, ekmeği, bunlar çiğ versiyonu. Yapmanız için mesela sosla demiş mesela bu ne? Ketçap bu, bu ne lan? Sweet World Six, bunu bilmiyorum. Mayonez bu da. Burada da hamburger. Bu hamburger çeşitlerinde hamburger, cheeseburger, Mac bilmem ne, Big Mac, chicken burger, chicken flavor box, neyse. İçecekler de var burada. Şöyle kolamızı da alalım, şöyle bir şeyimizi alalım. Bu da herhalde içinde her şey var yani bu paketinde. Hatta bize bir tane de başarım da veriyor. Bu de bayağı doyuruyor bu arada. Onu da şu an gösteremem. Şey modum kurulu değil. Apple 8 modum kurulu değil. Başarına baktığımızda bize böyle işte tohumdan bunu yapma, işte tuz üretimi. Tuz bu arada denizin altından çıkıyor. Hamburgerin yapımını şey yapıyor ve bunun şey yapımını gösteriyor. Yani böyle de bize sekme bir tane de mod şeklinde gibi gereksiz. Olmazsa olur diyeceğimiz bir mod. Oğlum tamam lan, hepiniz kamera çıkacaksın, sakin olun. Dediğim gibi eğlenceli güzel bir mod. Kendi mod dünyası kurabilirsiniz. Üçlü arasını aldı. Heh, dağılın lan buradan.
O zaman isterseniz bir sonraki modumuza geçelim. Evet, geçelim bir sonraki modumuza arkadaşlar. Bir sonraki modumuz aslında Minecraft'ta futbol ile ilgili bazı şeyler ekliyor. Çok fazla bir şey eklemese de yani bazı şeyler ekliyor. Şöyle göstereyim. Oyuna bir tane arkadaşlar ne yaptı çözemedim. Korsan şişesi veya ne bileyim bir bira bir şey olabilir. Bira kutusu olabilir. Top ekliyor. Burada bir whisky görüyorum. Kırmızı kart, düdük ve sarı kart ekliyor. Böyle kendine ait bir tane sekmesi var. Buradan işte her şeyi kullanabiliyorsunuz. Futbol topu bu arada kullanılabiliyor şu an gördüğünüz gibi. Ben bir tane şöyle kale yaptım. Mahalle maçı misali. Şöyle vurduğunuzda yavaş gider arkadaşlar. Böyle hızlı gidersiniz. Şöyle hızlı hızlı vurduğunuzda hızlı gidiyor. Şöyle elinize vurduğunuzda daha evet böyle bayağı hızlı gidiyor. Shift'le de yaptığınızda daha yavaş şöyle ilerleyebiliyorsunuz. Böyle bir mod, böyle şeyle vurduğunuzda da top elinize geliyor. Kırmızı kart şöyle göstereyim. Şöyle gösterebiliyorsunuz. Sarı kart da şöyle gösterebiliyorsunuz. Düdüğümüzü de böyle çalabiliyorsunuz şöyle. Bir de şuna deneyelim. Evet, bu da bize <laughs> drinking ve drench veriyor. Bunu da hemen içelim. Bu da aynı şekilde drinking ve drench veriyor. Arkadaşlar oynayacak bir mod. Yani mod Survival'da bu modu kurup oynamazsınız tek başınıza. Arkadaşlar bazı belki oynarsınız. O zaman isterseniz bir sonraki modumuza, yani son modumuza geçelim. Evet, gelelim bir <laughs> sonraki gereksiz modumuza. Şu an gördüğünüz gibi topraklar altındayım. Bu modumuz arkadaşlar oyuna bütün blokları giyebilir hale sokuyor. Nasıl diyeyim sana? Mesela atıyorum ne seçeyim, ne seçeyim. Mesela ben diyelim buradan kaktüs giymek istiyorum. Kaktüs şöyle 4 tane alalım. Heh. Kaktüs şöyle bastınız, dur lan çıkartmak lazım şunları şöyle. Dur lan çıkartamadım. Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Aslında ben komik oldum lan, benim kulaklarım ekstradan olduğu için tuhaf durdum. Şöyle kafamı çıkarıp böyle kaktüs zırhımda. Olay ve tabi buna ekstra zırh falan eklemiyor arkadaşlar. Bunlar böyle hatta şunu şöyle bir tane kombin yapabilirsiniz. Böyle bir mod ne bileyim yani tuhaf. Mesela şunları falan giyebiliyor muyuz? Onu ben merak ettim. Evet, giyebiliyor muyuz? Bak kafamda ametist var. <laughs> Çok alakasız. Yani bir sürü mesela şunu giyebiliyor muyuz lan? Giyemiyoruzdur lan büyük. Mesela giyebiliyor muyuz? Kafası takılıyor da buralara takılıyor. Belimize mi taktı? Vallahi belimize taktı. Gerçekten her şeyi giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin şeyleri giyebilirsiniz. Mesela ben şu yeni gelen şundan deneyeyim. Hatta yeni gelmedi lan aslında. Bayağı oldu geleli. Şöyle. Dur lan. Zaten çıkartmak biraz zor. Şöyle evet. <laughs> Yüzüm dolmuş gibi oldu. Kafamı şöyle çıkarayım. Buna da ne koyalım biliyor musunuz? Heh şunu. Bunun hep hatta bu değil lan şu şu. Bu hep bir yüze benziyordu bu hep. Şöyle gözlemci koyalım. Heh. Vallahi çok güzel skin oldu. <laughs> Skinimi böyle mi yapsam? Evet böyle ne bileyim, gereksiz mod burada yanlarında ne kadar bak craft table şeyler var. Gereksiz bir mod yani. O, niye var yani? Niye var dediğim modlardan bir tanesi. O zaman umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Eğer daha fazla Minecraft mod tanıtımı istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, kanalıma abone olmayı çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bye bye.